TÜRKİYE'NİN EN BÜYÜK KÜP KOLEKSİYONLARINDAN birini görmeye hazır mısınız? Hadi gelin beraber bakalım. Yaklaşık 2 yıldır doğru dürüst bir küp koleksiyonu videosu çekmemiştim ve şu an bunun vakti geldi. Parça parça gideceğim. Önce 2x2, sonra 3x3 falan filan gibisinden. Şöyle ki bu koleksiyonda 2x2 sadece 2 tane var ve bir tanesini kendim yaptım. Çok fazla küp olduğu için bunları hızlı hızlı geçmemiz gerekecek ve kısa kısa anlatacağım. Şimdi şöyle, bu kartondan yapılmış öylesine bir küp aslında. İlk 2x2'm de denebilir. Gel logosu falan yapıştırmıştım. Güzel tatlı bir şey. Anahtarlık niyetine kullanılabilir. Burada da Çin'in MS serisinin 2x2'si var. Bu küpü çok uzun bir zamandır main olarak kullanıyorum ve herkese tavsiye ediyorum, güzel bir küp. 2x2'm pek yok açıkçası. Hani koleksiyonun geri kalanına baktığınızda özellikle dikkatinizi çekecektir sizin de. Hani 2x2 neredeyse hiç satın almamışım. Bir tek bu var şu an. Bunu da geçtik. Şimdi 3x3'lere gelecek olursak. Şöyle bir dizmeye başlayalım. <laughs> Bu olmazsa olmaz. Evet, 3x3'lerimiz burada. Şimdi bunları da sırayla bir giriş yapalım. Şöyle itekliyorum. Burada ilk 3x3'üm, ilki bu olması lazım. Yani bir saniye, bir tane daha vardı. Evet. Burada ilk 3x3'üm. Bu da ikincisi. Aynısı. Biri kardeşimin, biri benim de. Bu da ilklerden değil aslında ama evdeki en kötülerinden biri. Bunu da bunların yanına koyuyorum şu an. Çok da dönmeyen şeyler. Ben bunlarla başladım çözmeye. Böyle sürekli takılıyor falan. Başlangıç için olur gayet. Bunu şöyle koyalım. Böyle çakma Rubik's dediğim bir küp var. Bunun hatta videosunu çekmiştim. Gerçek Rubik's vs çakma Rubik's gibi bir videosu var bunun. İzlemek isterseniz. Aslında fiyatına göre gayet iyi. Bu 7 lira falandı benim aldığım zaman. Hani şunlardan iyi en azından. Ve gayet de idare eder bir küp. Ya bunu hatırlıyorum. Aldığım dönem <laughs> arkadaşlarımın çoğunu aldırmıştım. Hani çok güzel küp falan filan gibisinden. Ondan hemen sonra burada orijinal Rubik's var. Evet yani tek farkları bu birazcık daha pahalı ve malzeme kalitesi birazcık daha yüksek. Onun dışında çok da bir farkları yok açıkçası. Bu da dursun. Arabistan'dan gelen bir küp var. Babam gittiğinde getirmişti. Ya bunun da dönmesi çok kolay değil de hani böyle gördüğümde almak istemiştim. Yani biraz büyük bir küp. Şu an hatta elimdeki en büyük küp bu olabilir. Bir şöyle bakalım. Ufak bir spoiler. Değilmiş. 7x7 daha büyükmüş. Tamam, bunu da şöyle koyduk.
Bu küp ilk aldığım küplerden bir tanesi. Hani şunlardan biraz sonra aldım. Bu küp çok ucuza gelmişti. Onu arkadaşım kullanmıyorum diye bana vermişti. Ve ben de sonra bu küpü alıp üzerine fotoğraflar <laughs> yapıştırıp kendi resimlerimi koymuştum. Ve bayağı eskiden yaptığımda fotoğraftan belli oluyor zaten. Hani şu an böyle değilim. Şu an buna benzemiyorum çok fazla. Ama güzel bir küp. Hatta bu küpe geçen haftalarda 200 TL bir teklif geldi. Böyle Yusuf yapmıştı. Yusuf, şu an videoyu izliyorsan ve teklifin hala geçerliyse bunu sana satabilirim. Güzel bir koleksiyon parçası olarak saklayabilirsin. Üzerine yapıştırdığım fotoğraflar küpün maliyetinden daha pahalıydı benim için. Daha sonra burada CK Store ilk açıldığında 000001 seri numaralı ürünü var. Şeyi seyirde bile olması lazım. Kutay bunu sponsorluk gibi bir şey için vermişti bana. Hani mağazasını yeni açmıştı ve mağazasının tanıtılmaya ihtiyacı vardı. O da böyle bir ürün göndermişti. Çok güzel bir kutusu falan vardı, hatırlıyorum. Kutusu da duruyor aslında odamda. Şu şekli değişikliklere geçelim. Sonra da birazcık daha hızlı olan 5 tane 3x3'ümüz var şurada. Onlara bakacağız. Bunun isminin ne olduğunu bilmiyorum. Silindir falan olabilir belki ismi. Aslında bu da 3x3 olduğu için buraya koydum. Çok fazla benzemiyor gibi ama bir yandan da 3x3 yine. Böyle dönüşleri falan gayet normal. Biraz takılan güzel bir küp. Bu da koleksiyonluk. Bu değişik şekilde olanların çoğunu babam almıştı. Bir kısmını da ben bir yerden buldukça alıp kenara koymuştum. Ama büyük bir koleksiyon için hani gayet güzel. Değişik değişik şeyler görmek, uğraşmak. Yani çok hoşuma gidiyordu eskiden. Şu anda da sıkıldıkça bakıyorum bunlara. Daha sonra şuna bakalım hadi. Bunun olayı ortasında stres çarkı var. Bunu sürekli soruyorlar hani nereden bulabilirim, ne yapabilirim falan. Ama çok fazla bilgim yok. Hani internette uzun bir süre arayıp bulamamıştım. Hani videonun yorumlarında yine soranlar olacak ama söyleyeyim şimdiden. Hani internette denk gelmedim buna hiç. Şöyle şurada dönen bir parçası var. Bir de burada var. Sadece bu iki parça da var. Üstüne karbon fiber kaplamalı diye geçiyor da gerçek karbon fiber değildir tabii ki. Yani bilemedim tabii şimdi de neyse. Böyle güzel bir küp. Aa dur, çok şey oldu. Dönüşleri falan da gayet güzel. Çok güzel çevriliyor diğerlerine oranla. Burada bir tane, ya ismini unuttum ama böyle şekle kayık olan ve 3x3 alıp bir tur, yarım tur çevirmişler gibi. Bunun da dönüşleri fena değil kendi performansına göre. Yani böyle muhtemelen pahalı bir küp değil. Ama şu ana kadar şuradaki test ettiklerimiz arasında şundan sonraki en iyi dönüşlere sahip küp buydu. Neyse, bunu da geçtik. Bu arada Rubik's'i katmadım az önce, evet, çünkü Rubik's gerçekten kötü. Onu yani lütfen eğer daha önce hiç küp almadıysanız sakın ama sakın gidip Rubik's almayın. Yani gerçekten gerek yok. Başlangıç için asla, ya hiçbir zaman güzel bir küp değil. Böyle bedavaya bulursanız alın. Bunlarda da şöyle bir sıralama yapmam gerekirse Benim kendi sıralamam böyle olur. Zaten bu iki küp aynı. Bunlarla bu yer değişebilir. Biraz şüpheli. İlk önce bundan başlayalım. Bu Yoshio'nun Little Magic Magnetic. Bunu kendim magnetlemiştim ve stickerlarını da kendim değiştirmiştim. Volk 3'ün stickerları var. Üstünde de Speed Cube Shop logosu var. Bunların hepsini kendim koydum. Ya aslında güzel küp. Gerçekten. Bu küpü çok kez satacak gibi oldum ama satmadım. Çünkü seviyorum bu küpü, bilmiyorum. Yani böyle cidden güzel bir teklif gelmesi lazım bunu satmam için. Stickerları falan çok hoşuma gidiyor. Güzel bir küp. Bu küpün de ayrıca bir videosu vardı. İsterseniz kanalıma bakabilirsiniz. Çöpe atılacak küpü dünyanın en iyi zeka küpü yapmak diye bir videosu var. Çünkü çok kötü bir durumdan bunu güzel bir hale getirmiştik. Şimdi burada bunlar RS3M Super. İkisi de aynı küp. Neden aynı küp diye soracak olursanız, biri kardeşimin aslında. Birini kardeşime verdim. Bu olması lazım. Hızlı olan kardeşimin de. Yani fiyat performans çok güzel bir küp. 10 dolar falan da bu. Ucuz versiyonu da. Bu da aynı küpten ama biraz daha dengeli ve ağır hali. Aslında bu daha iyiymiş şimdi düşünüyorum da. Şu an bu bence daha hoş. O tabii bunu seviyor ama olsun. Ben kendim kullanacak olsam bunu kullanırım şu anda. Şimdi burada Gen 356M Lite var. Gen 356M'i biliyorsunuzdur. Gen X'te çok bir farkları yok. Tek olayları bunun parçalarının ayarlanamıyor olması. Mıknatısları falan çıkmıyor veya yayları düzenlenmiyor. Ama güzel küp, ben seviyorum. Yani genelde insanlar bunu tercih etmiyor. Onu çok anlamış değilim. Hani yarışmaya gittiğimizde falan bunu satamıyorum pek. Başka küpleri çok rahat satıyorum. Mesela Gen X'im vardı, onu çok rahat bir şekilde sattım yarışmada. Ama nedense bunu kimse almak istemedi. Aslında nereden baksanız aynı küpler. Ama bu küpü çok seviyorum, hani kullanıyorum da sık sık. Bunu bir yere götürmeye üşendiğimde genelde yanımda bu oluyor. Şimdi geldik 3x3'lerin kralına, hatta bu koleksiyondaki en pahalı ve en değerli küpe. WRM V9 WRM'e <laughs> böyle doğru şekilde telaffuz edip ismini Türkçe okuduktan sonra garip geldi biraz. Ama neyse, <laughs> tamam, bunları geçtik. Bu küp gerçekten çok güzel bir küp. Hani şöyle, şu an dünya üzerindeki en iyi 3x3'lerden bir tanesi zaten. Hani böyle kişiden kişiye tabii ki değişir ama en iyilerinden bir tanesi bu. Ne kadar diye soracak olursanız 43-44 dolar gibi bir fiyatı vardı. Dolar kuru sürekli değişiyor. O yüzden TL cinsinden fiyat belirtmek istemem ama bana geldiğinde 1100-1200 TL falandı bunun değeri.
Şu ana kadar 18 tane küpümüzü inceledik. Ve bunlarla beraber de 25 oluyor. Şimdi 4x5, 5x5 ve 7x7'ye bakacağız. Çünkü 6x6'm yok. Almadım, çok da gerek duymadım açıkçası. 4x4'lerde en kötüsü bu. Zaten diğer ikisi gayet güzel küpler. Bu da ilk aldığım 4x4 diyelim. Böyle çok çok eskiden 40 TL'ye falan almıştım. Ve o zamana 40 lirası bayağı pahalıydı aslında. Yani şöyle düşünün, Rubik's 50 lirayken ben bunu 40 liraya almıştım. Biraz kazıklanmış olabilirim aslında düşününce. Bunun üstünde FCS logosu var şurada. Kanalımızın logosu. Bu odaklayabilecek miyim? Evet. Bu da bayağıdır duruyor aslında. Hiç soyulmadı diyeceğim de biraz soyulmuş en azından. Çok eski bir logo. Hala durması güzel. Daha sonra burada YJ'in Yusu V2M küpü var. 4x4'ü var. Çok çok uzun bir süre bunu main olarak kullandım ve çok güzel de bir küp. Gerçekten tavsiye ederim herkese. <laughs> Bir ufak takılmalar olabiliyor. Ama benden kaynaklı zaten. Genel olarak çok hoş bir küp. Kullanılır mı? Kullanılır. Geçen yarışmada da bunun bir üstü sayılabilecek MGC 4x4'ü aldım. Aslında bu daha yavaş şu an ama daha az takılıyor. O yüzden hoş bir küp. 5'lere bakacak olursak 5'lerde bir tane güzel var zaten, o da bu. Onu kenara alalım. Şu ilk 5x5'im. MF5S böyle MF bundle set vardı bir tane böyle kutuda 2x2, 3x3, 4x4 ve 5x5 vardı. Onlardan sadece 5x5 kaldı. Diğerlerini sattım. Aralarındaki en iyi küp 5x5'leriydi. O da duruyor şu an. Burada da Q1'inki var. Çin'in 5x5'i. Az öncekinden bir tık daha iyi ama bu da çok kötü bir 5x5. Ama biraz idare eder yani başlangıç için fena değil. Böyle sadece alıp çözmek istiyorsanız alabilirsiniz. Ama çok da tavsiye etmiyorum. Bunu da bıraktık kenara. YJ'nin Yuchuang V2M var. Bu güzel bir 5x5. Ya bence benim gördüğüm 5x5'ler arasında gayet iyi. Yarışmada da daha iyilerini test etmiştim. Hani 4x4'ün YJ'nden çok daha güzel geldi bana. Ya zaten 5'ler daha stabil oluyor. Hani orta parçaları falan olduğu için çevirmesi, çözmesi çok daha rahat oluyor. O yüzden 5'leri seviyorum. Tam da bu sebepten 6x6 küpleri sevmiyorum. 6x6'ların ortası yok çünkü. Parçalar yer değiştirebiliyor 4'te olduğu gibi. Ama 7x7'yi seviyorum. 7'nin de ortası var çünkü. Hani şöyle düşünün. 3 burada, 3 burada. Ortada bir tane parça var. Ortadaki şeyleri vidalar tutuyor gibi düşünün. O yüzden bir 7x7'm de var. Bu da YJ yine. Hepsi zaten büyük küplerin hepsi aynısından. Bu da UFO V2M olması lazım. Bu da çok güzel bir 7x7 aslında. Ben bayağı bayılıyorum. Sadece yay sesi geliyor şu an, onu fark ettim, o sıkıntı. Ama o da çok umurumda değil yani. Bence gayet güzel bir küp. Yani 7x7'den çok fazla bir performans bekleyemezsiniz ama çözmesi gayet keyif veriyor, böyle elinizde kayıyor. Bence güzel bir küp.
Şunu da bir bitirelim. Evet, şimdi sıra piramit ve scube'lara geldi. Önce piramitlere bakalım. Piramitte bu benim ilk piramidim. Bu da aynı şekilde hediye gelmişti. Diğer birçok küpümde olduğu gibi. En azından stickerless ve bunu gayet seviyorum. Sadece biraz takılıyor. Sonra burada X-Men Bell V2 var. Bu çok çok güzel bir piramit. Ve şu anda main'im hangisi bilmiyorum. Hem bunu hem de bu piramidi aynı anda kullanıyorum. Gayet güzel bir piramit. Alacaklar varsa tavsiye ederim. Burada da Ares Maglev piramit var. Bu da hoş güzel bir piramit böyle. Bu birazcık daha hızlı ve hafif mi diyeyim? Aynen, hafif diyebilirim sanırım. Birazcık daha hızlı, güzel bir küp aslında. Bu da çok daha dengeli ve stabil bir küp. O yüzden hangisini kullanacağım değişiyor sürekli. Ama son zamanlarda genelde bunu kullanıyorum. Çünkü birazcık daha sessiz oluyor. Performanslarının ikisini de beğeniyorum. Bunları da attık kenara. Burada Chi'nin normal Skewb'u var. Çevirmesi çok zor. <laughs> Ben bu Skewb'u aldığımda üzerine Gen logosu yapıştırmıştım ve daha o zamanlar Gen'in bir Skewb'u bile yoktu. Hani bu dünya üzerindeki ilk Gen Skewb falan. Ama bundan sonra bir şey oldu ve ben gidip gerçekten bir Gen Skewb aldım. Bu da böyle garip, ilginç bir olay. Bunu da son gittiğim yarışmada aldım. Bora'yla takasladım. Çok hızlı olduğum söylenemez ama seviyorum bu küpü de. Çok seviyorum hatta. Şu an zaten en pahalı ikinci küpüm falan bu da. Gen'in Skewb'u var elimde. Bu standart versiyon olması lazım. Neyse, bunu da kaldıralım. Güzel bir kutusu var. Buna ayrıca bir inceleme çekerim muhtemelen. Daha yeni olduğu için çok da vaktim olmadı. Böylelikle sanırım bir 30 tane falan küp incelemiş olduk. Bu üçüne bakabiliriz önce. Burada bir Megaminx var. Bu Chi'nin Chi-Hank mi? Ki-Hank mi? Nasıl okulduğunu, nasıl telaffuz edildiğini tam olarak bilmiyorum ama o herkeste olan Megaminx'ten var. Böyle dışında hafif çentikleri olması güzel. Böyle ucuz, güzel bir Megaminx. Bunu kullanıyorum şu anda. Çok da ihtiyacım yok zaten Megaminx'e. Aa, bir dakika, bozdum ya. <laughs> Evet, bozdum. Heh, tamam. Squareman olarak elimde bu Moyo MF serisinin Squareman'ı var. Oldukça kötü bir küp ama idare ediyor şu an beni. Muhtemelen fırsat olursa değiştiririm. Elimdeki tek Squareman olduğu için. Böyle akıyor, çok takılıyor ama idare ediyor, seviyorum. Bu Mirror. Bu Mirror'u Kutay'la takaslamıştım 2019'da. Üzerinden çok çok zaman geçiyor. Bunun da çok bir markası yok. Çok bir olayı yok. Markasını unuttum. Hatırlamıyorum şu an. Ama aslında fena değil. Yani dönüşleri falan çok güzel.
Bunu da bıraktık. Şöyle burada 1x1x1 var. Bunu kendim yapmıştım. Bunu da sayıyorum küp koleksiyonumdan çünkü 1x1 herkeste olan bir şey değil. Güzel bir küp bence. Bunlar da bir markette vardı. Sanırım A101'deydi bunlar. Böyle çıkıyor, birleşiyor ve toplamında yine aynı şekilde bölünüyor. Bunu böyle tamamen parçalayıp birleştiriyorsunuz. Aynısının küresi de var. Burada 7, 8. sınıfta aynen. Teknoloji tasarım ödevi <laughs> olarak yaptığım küp var. Şunlardan bir tane daha vardı elimde ve bunun etrafını çevirip bir şeyler yapıştırıp P yazdım. İsmimin baş harfi. Güzel bir küp. <laughs> Yani bence gayet güzel yapmışım. Yani bir 4-5 yıldır dayandı zaten o zamandan beri. Biraz sıkıntılı duruyor şu parça ama çıkmıyor hala, sıkıntı yok. Sonra aynısının üzerine bir şey yapıştırılmamış halleri var. Bunlar McDonald's'tan yemeğin yanında hediye olarak gelmişti. 1x2x3. Bundan iki tane daha var. Burada iki tane snake'imiz var. Bunların olayı ne derseniz bunlar da şöyle. Bunu açıp çevirip bir şeyler yapıp en sonunda istediğiniz şekilleri oluşturabiliyorsunuz. Böyle tablet tutacağı falan filan yapanlar vardı internette. Bu da aynısının biraz daha büyüğü ve birazcık daha uzunu. Buna daha fazla parça var. Ya aynı şekilde yaptığınızda bunda artanlar da oluyor. Onunla da böyle altına şey yapıyorsunuz. Mikrofona benziyor. Bence gayet güzel. Bunlarla çok oynadım zamanında. Ama uzun zamandır da bozmuyordum. Hani şu şeklini koruyordu. Aynen, bunlar da güzel yani. Bence koleksiyonda olması gereken küplerden. Bunlarla beraber 42 tane olmuştu. Şöyle yapalım. Şu üçünü de koyalım. 45 olsun. Burada bunun ismini unuttum ya. Bu Axis Cube müydü? Öyle bir şeydi. Öyle bir ismi var. Bunu şu şekle getirdiğinizde çok güzel, karmaşık bir hal alıyor. Aynen böyle Transformers'ın dönüşmüş haline falan benziyor bence. <laughs> Kesinlikle alakası yok bu arada ama olsun. Böyle baktığınızda çiçeğe falan benziyor belki. Tam tersinden de benzer bir şekli var. Bence güzel. Bunu bir düzeltelim ama şimdi unutacağım kalacak. Heh, tamam. Burada bunun adı neydi ya? Bunun adını unuttum. Master Morphix mi? Öyle bir şey. Bu da piramide benziyor ama 3x3 aslında bu. Hani şöyle tutuyorsunuz bu orta parçaları ve bunu böyle çevirdiğinizde mesela iki kez çevirmiş oluyorsunuz. Veya bir kez çevirelim. Şu çizgiyi getirip çevirebiliyorsunuz buradan. Güzel bir küp, güzel bir puzzle. Bence bu da her koleksiyonda olması gereken güzel bir küp. Bunu da attık. Rüzgar gülümüz var. Bu da aynı deseni yaptığınızda böyle güzel bir şekil alıyor aslında. Ve rüzgar gülüne benzediği için ismini de oradan alıyor. Rüzgar gülü küp şeklinde arattığınızda falan bulabilirsiniz. Zaten Türkiye'de de satılıyor genelde bu. Ya ben çok sık denk geldim. Ama bendeki gayet kaliteliymiş aslında. Şu an İyice bir hoşuma gitti. Bayağıdır çözmüyordum. Yani iyi dönüyor en azından. Önce bir şunu <laughs> göstermek istiyorum. Bu Function'ın portakal küpü. Hani bu direkt portakal. Bildiğiniz portakal hani. Şey yapıyorlar ya, böyle TikTok videosu çekiyorlar. Buraya bir tane kase koyuyorlar. Bunu içine atıyorlar mesela. Bu portakal oluyor. Bunun muzu var, elması var falan. O serinin portakalı bu. Ben de bundan <laughs> var. Bir şekilde elime geçti. Ama ben bunun parçalarını çıkardım ve daha sonra doğru yerlerine takamadım. Çünkü şöyle göstereyim. Çok hassas bir küp. Hani her parçası birbirine çok benziyor ve böyle milimetrik farkları var. Örneğin bu parça buranınmış gibi duruyor ama yerleştirdiğinizde yerine tam oturmuyor falan böyle. Ya bunu bir saat civarı uğraştım ama hala yerleştiremedim. Hala bitmedi. O yüzden bu kutunun içinde duracak bir süre daha. Ya ama tamamı yapıldığında da güzel bir dekoratif ürün olarak kullanılabiliyor. Tabii ki karıştırırsanız çözmesi çok çok zor. Bunu sadece bunu çözmek için çok uzun bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü bir saat uğraşsam bile öyle kolay kolay çözebileceğim bir küp değil. Elimdeki en zor küp o şu an. Ve son küplerimize geldik. Bunlarla beraber 48 tane zeka küpü olması lazım burada, yanlış saymadıysam. Siz de videoyu izlerken saydıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu 2x2x3 güzel bir küp. Dönüşleri falan gayet iyi. Seviyorum yani, hoş bir küp. Bu da Pentacle mi? Aynen. Okunuşunu tam bilmiyorum da yazılışı öyle. Pentacle diye yazılıyor. Böyle güzel bir küp. Bu da babamdan hediye gelmişti. Bunun ortalarını çevirerek böyle istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Ortalarının yerini değiştiriyorsunuz ve şu köşelerde 2x2 küp çözer gibi yerleştiriliyor. Hani mesela bunu bu eksende çevirdiniz ya, sonra buraları düzeltip şu eksenlere çevirebiliyorsunuz. Bunun olayı da bu. Böyle de çevriliyor yani. Bence güzel bir küp. Koleksiyondaki en sevdiğim küplerden bir tanesi bu da. Koleksiyon kısaca böyleydi. Ne kadar <laughs> kısa sürdü bilmiyorum. Bir de şunlar var tabii ki. Şu gördüğünüz mattan bende 3 tane var. Speed Cube Shop matı. Bir tane bundan var, bir tane turuncusundan var. Bir de alevli büyük bir mat var. Onlar şu an kullanımda olduğu için çok da getiremeyeceğim. Yani bilgisayarın mouse'unun klavyesinin altında falanlar. Bu Yushin Timer versiyon 1 olması lazım. Bu eski olan. Güzel bir timer. Heh, pil bitti sandım. Hani böyle normal. Sesi falan da var hatta. Sesini açalım. Böyle <laughs> alkış falan yapıyor. Çok seviyorum bu timer'ı. Düğmelerin üstüne ben şunları yapıştırdım. Çünkü düğmeleri zamanla hasar görüp yıpranabiliyor. Hatta yıpranıyor, delinmişti bunlar. Yani çok normal. Yani 3-4 yıl kullandıktan sonra kesinlikle bir zarar görüyor onlar. Ben de üzerine bir şeyler yapıştırıp öyle garanti almıştım. Burada da yağlarım var. Yağları da göstermekte fayda var. Madem koleksiyon videosu çekiyoruz. Bunlardan birkaç tane daha var aslında. Birkaç yağım daha var. Ama onlar farklı kutuda. Çok da önemli olmadıkları için onları almadım şu an. Önemlileri getirdim. Öncelikle burada Çin'in lübü var. Bu M1 miydi? Aynen M1. İşlevlerini hatırlamıyorum ama hızlandırıcı bir yağ diye hatırlıyorum bunu. Daha sonra burada Martian var. Speed Cube Shop'ın en güzel yağlarından bir tanesi. Hatta direkt en güzeli bile olabilir. Kişiden kişiye değişir tabii ki. Ama çok seviyorum bu yağı.
Burada da Stardust var. Bu Stardust sadece hızlandırıyor ve çok fazla hızlandırıyor. Aşırı iyi bir yağ. Hani yerine göre kullanılıyor. Bazen etkisi biraz kısa süreli oluyor ama yine de güzel bir yağ. Kesinlikle tavsiye ederim hani almanızı. Daha sonra burada Lunar hızlandırıcı ve dengeli bir yağ. Etkisi de uzun süreli, özellikle Stardust'a göre. Çünkü su bazlı değil, yağ bazlı olması lazım. Sonra Martian'ın özelliğini az önce söylememiştim, şimdi söyleyeyim. Bunun da etkisi çok uzun süreli oluyor. Genellikle hızlandırıyor, birazcık da böyle yumuşak bir his katıyor ve o yüzden en iyi yağlardan bir tanesi. Çünkü o dengelemeyi çok iyi yapıyor. Nebula ağırlaştırıp dengelemek için hani hiç hızlandırmaya neredeyse etkisi yok. Galaxy ise böyle küpünüzün daha yumuşak, güzel bir hisse kavuşmasını sağlıyor ve çok etkili de oluyor hani açıkçası. Galaxy'yi de almanızı tavsiye ederim, hani herkeste olması gereken bir yağ bence. Koleksiyonum özetle bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence güzel bir video oldu. Özellikle güncel halini çekmem gerekiyordu. Çünkü en son çok çok uzun zaman önce çekmiştim. Yani videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Öyle. Başka görmek istediğiniz videolar varsa yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sorularınız falan olursa tabii ki her zaman bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.